Dil ve konuşma terapisi okuyorum. Hangi dil? Vallahi ma baref. <laughs> Yani dilimi değiştiresim geliyor o anda.
Fakülte öğrencinin kendini geliştirmesi için çok fazla fırsat sunuyor.
Böyle büyük şehirlerde marka üniversitelerden biri olmadığı sürece vakıf ya da devlet fark etmiyor.
Zevk alarak okumak gerektiğini düşünüyorum. Ya diğer türlü insana eziyet gibi gelir.
Allah'a güvenin. Gerisi kolay. <laughs>
Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş buldum Zeliha.
Öncelikle bize birazcık kendinden bahseder misin?
Bahsedeyim. İsmim Zeynep Melike. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı şekilde EDEP ikinci kademe öğrencisiyim. İnşallah üçe geçeceğim ikisinde de.
Ben Merve, EDEP'te dördüncü kademeyim.
Ben Zeynep Dal, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden bu sene mezun oldum. Bölümü sonra söyleyeceğiz. EDEP'te üçüncü kademe öğrencisiyim. Bu kadar.
Hayırlı olsun bu arada mezuniyetin.
Ederim.
Biliyorsun ki yakın zamanda bir Y K S sınavını atlattık.
Evet, ben de girdim bu arada.
Aa, gerçekten mi? <laughs> Biz de Galat-ı Meşhur ekibi olarak birazcık onlara bu süreçte yardımcı olacak, rehberlik edecek bir video çekelim istedik. Bugün o yüzden bölümlerimiz hakkında konuşacağız birazcık, onlara yol göstermek açısından.
Tamamdır, konuşalım.
Öncelikle ben şeyden bahsetmek istiyorum. Instagram'da görmüşsündür mutlaka. Bölümünü söylemeden ne okuduğunu anlat gibi ya da üç kelimeyle bölümünü anlat gibi. İlk önce bu soruyla başlayayım. Üç kelimeyle bize bölümünü anlatabilir misin?
Hmm.
Sabun, stres ve heyecan.
Tabii ilk olarak ilim diyebilirim. İkinci olarak hocam kelimesi. Çünkü beş senedir en çok duyduğum kelime. Üçüncü olarak ihtilaflar diyebilirim.
Oyun, kekemelik, ses.
İzleyicilerimiz burada durdurup aşağıya tahminlerini yazarlarsa bakalım doğru çıkacak mı? Şimdi önümüzde bir video var. Yine bazı arkadaşlarımızın, bazı insanların üç kelimeyle bölümlerini anlattıkları. Onu izleyelim. İstersen tahminde de bulunabilirsin sen de.
Bize bölümünü üç kelimeyle anlatır mısın?
Tabii. E, Freud, okul, bir de ders programı.
Psikoloji. <laughs>
Psikoloji olabilir mi?
Yok, değil.
Aa.
Cemil olabilir mi? Cemil.
P D R?
P D R doğru.
Bize bölümünü üç kelimeyle anlatır mısın?
R M, entegre, bir de devreler.
Elektrik, elektronik.
Bilgisayar mühendisliği olabilir mi?
Yok.
Ee, yazılım mühendisliği?
Yok.
A few moments later.
Elektrik, elektronik.
Gibi.
Biz bulamadık.
Elektronik otomasyon. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu ne ya? Bizim bölümden daha bilinmedik. <laughs>
Bize bölümünü üç kelimeyle anlatır mısın?
Masraflı, önlük ve uykusuz geceler.
Kesinlikle diş hekimliği. Kesinlikle. Ya keşke ben bunu söyleseymişim.
E, tıp olabilir mi?
Yok.
Diş hekimliği.
Oyun, kekemelik, işitme.
E, bu ben. <laughs> Evet. Kralsın.
E, çocuk gelişimi.
Yok, hayır.
Psikoloji olabilir mi?
Değil, psikoloji de değil.
Vallahi bilemedim.
Konuşma terapisi.
Dil konuşma terapistliği.
B K İ, obezite ve hastalık.
Diyetisyenlik.
E, diyetisyenlik olabilir mi?
Beslenme ve diyetetik.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Şimdi devam edelim o zaman. Bölümünüzü söyledikten sonra insanlara, o bölümü okuduğunuzu söyledikten sonra en çok hangi soruları alıyorsunuz ve nasıl cevaplar veriyorsunuz?
<laughs> Elbi la yetehemmel. <laughs> İki yıllık mı? Bu soru bizim hepimiz yani dil ve konuşma terapisi okuyan bütün herkesi tek kelimeyle çıldırtmak istiyorsanız, kelime olmadı cümleyle iki yıllık mı <laughs> derseniz yeterince gıcık olacaklardır diye düşünüyorum. Dil ve konuşma terapisi okuyorum. Hangi dil? Vallahi ma baref. <laughs> Yani dilimi değiştiresim geliyor o anda.
Ya bizim oğlan da kekeme falan tarzı gelen oluyor mu mesela?
Heh, aynen o. Aynen o geliyor. Benim e, kaynımın yeğeni var da o böyle çocuk bir, bir garip konuşuyordu yani. Onu düzeltebiliyoruz mu? <laughs> Bu tarz sorular çok fazla geliyor.
Şöyle, ben ilahiyat okuyorum ve genelde şöyle bir şey oluyor. Herkesin dinle alakalı bir sorusu olur. Ve hani böyle bir soru olduğunda sen ilahiyat okuyordun, şunu işlediniz mi gibi bir soru oluyor. Ya da hocana sorabilir misin tarzında.
Direkt şunu soruyorlar. Zor mu? <laughs> Nasıl? Elin iyi mi? Diyorlar. Ben de e, zor diyorum ama elhamdülillah yapıyorum diyorum. Öyle. Genel olarak diş taşı temizliği ve e, diş beyazlatma ile alakalı ciddi sorular geliyor. Ben de ikinci sınıf öğrencisiyim ve bunlara cevap veremiyorum. Periodontoloji dersimi üçüncü sınıfta alacağım inşallah. O yüzden böyle bir kalıyorum. Diyorum ki siz bir hekiminize danışın, hekiminize gidin, ona danışın, ona sorun diyorum. Yani çoğu hekimlik okuyan öğrenci de diş hekimliği özellikle bunu söylüyordur muhtemelen yani.
Birazcık üniversitenden bahsedelim istersen. Üniversitenden memnun musun? Sağladığı imkanlar neler? Seçmek isteyenlere bölüm bazında olsun, farklı bölümler bazında olsun üniversiteni önerir misin?
Öncelikle şu an aklıma ilk gelen Darülfünun var. İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencilerine has. Bu açıdan bence önemli bir fırsat. Orada da yine Arapça dersleri, İslami ilim dersleri alınıyor. Edeb'e benzer bir şekilde. Ayrıca Darülfünun'un yine bize sağladığı atölyeler oluyor. E, aynı zamanda hoca kadrosu çok zengin bir fakülte. Alanında çok iyi hocalarımız var. Bu gerçekten çok büyük bir fırsat bizim için. Ve kulüp faaliyetleri de çok güzel gerçekten fakültemizde. Daha bu sene bir kulübün düzenlediği dersler vardı ve Arapça derslerdi. Gerçekten çok mutlu olmuştum ve gittim de yani birkaç derse. Bu açıdan bence fakülte öğrencinin kendini geliştirmesi için çok fazla fırsat sunuyor.
Ben bu konuda olumlu örnek olamayacağım. Çünkü bizim Sağlık Bilimleri Üniversitesi Uzun yıllardır restorasyonda. Orta Bahçe yeni açıldı, bir mezuniyet programımız oldu. İlk defa mezuniyetimde herhalde Orta Bahçe'ye çıktığımı söyleyebilirim. dört yıl falan okuduk. Bir buçuk yılı zannediyorum online'dı. Onun dışında da prefabrik binalarda, çelik yapılarda ders görmüştük. O yüzden okulun çok tadını çıkardığımı, böyle keyif ehli olduğumu söyleyemeyeceğim. O yüzden her üniversite gibi <laughs> diyebilirim. Ee, ekstra olarak şu anda yeni girecek olan arkadaşların şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü tadilat yüzde bence seksen oranında tamamlanmış gibi gözüküyor. Şu noktaya özellikle değinmem gerekiyor diye düşünüyorum. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı olarak İstanbul'da, başta İstanbul olmak üzere Türkiye'de ve dahi dünyada pek çok hastane var. <laughs> Biz bunun sebebini hala çözebilmiş değiliz. Hastane imkanları çok bence faydalı ve yeterli buluyorum. Mesela son senemizde bizim dördüncü sınıfta iki dönemde devlet hastanesinde staj yapma imkanımız olmuştu. Ve direkt okul bizi atıyordu yani. Bizim staj yapmak için yer ayarlamak, aramak, koşturmak gibi bir derdimiz olmamıştı. Bu açıdan da olumlu olduğunu söyleyebilirim. Fiziksel imkanlara ben yorum yapmayayım. Tıpçılarımıza bırakayım bunu. <laughs>
Ben Vakıf Üniversitesi'nde okuyorum. Vakıf Üniversitesi'nin burslu öğrencisiyim. Diş Hekimliği Fakültesi için, yani benim bence, bencelerle konuşuyorum şu an. Böyle büyük şehirlerde marka üniversitelerden biri olmadığı sürece vakıf ya da devlet fark etmiyor. Ve özellikle vakıf üniversitelerin lab imkanları, hocalarla birebir iletişim kurman, yani mesela şu anda ben profesör hocalarımdan direkt olarak yaptığım işi direkt profesör hocama gösteriyorum ve o bana yaptığım iş hakkında yorum yapıyor. Çok az kişi olduğumuz için bizimle özellikle iletişim kurabiliyor. Eksileri de vakıf üniversitesi olması, yani ismen bir marka olmaması. Yani şimdi bir Çapa olduğu zaman ya da bir Marmara Üniversitesi olduğu zaman işler birazcık daha rengi değişiyor. Ama diş hekimliği fakültesi eğitimi açısından çok bir fark olduğunu ben düşünmüyorum. Yani genel olarak vakıf üniversitelerinin benzer eğitim verdiklerini düşünüyorum.
Peki geri dönsen tercih dönemine, aynı üniversite farklı bölüm mü tercih ederdin yoksa aynı bölüm farklı üniversite mi tercih ederdin?
Şimdi şey, aynı bölüm <laughs> aynı üniversite diyormuşum. Ee, aynı üniversite çünkü okulumu seviyorum. Yani e, hocalarımı da aynı şekilde seviyorum ve bence gerçekten çok iyi bir hoca kadromuz var. Aynı bölüm çünkü Arapça ilahiyatı da her ne kadar zor olsa da hatta bir dönem bıraksam mı diye de düşündüm. E, Türkçe ilahiyatta daha mı iyi öğrenirim diye düşündüm. Ama yine Arapça ilahiyat derdim çünkü Arapçayı çok seviyordum. Bu yüzden benim için ne kadar zor olsa da seviyordum da aynı zamanda. Kolaylaştırıyordu aslında.
Ben kendi üniversitem, kendi bölümümü <laughs> tercih ederdim. Benim Y K S sıralamam çok sınırda bir sıralamaydı. İstanbul'da diş ya da dışarıda diş ya da çok uzakta, yani doğu illerinden, illerinden birinde tıp okumaktı. Bir kere bence en önemlisi büyük şehirde okumaktır. Yani üniversite tercihi yaparken üniversiteyi büyük şehirlerden birisinde okumak her zaman artıdır. İkincisi de gerçekten istediğim bir bölümde okumak. Tıp ya da dişten birisini istiyordum tamam ama hani O an diş hekimliğini çok daha fazla istiyordum ve İstanbul'da kalmak, edepten önce ailemle birlikte kalmak daha cazip gelmişti. Sonuç olarak üniversitemden de bölümümden de memnunum elhamdülillah.
Bugün bu cevabı veren ikinci kişisin. Gerçekten çok nokta atış kişileri seçmişiz bu video için.
Aynı bölüm, aynı üniversite yok mu?
Üçüncü söyleyensin bunu. <laughs> Var.
Onu tercih ederdim. <laughs> Okulumuzun konumu Haydarpaşa'da. Kadıköy'e yürüme, Üsküdar'a yürüme, yurda yürüme. <laughs> Ben daha ne yapayım?
Bayağı iyiymiş gerçekten.
Yani bir kış hiç Üsküdar'dan çıkmadığımı söyleyebilirim yani. <laughs>
Ee, bunu söyleyen gerçekten üçüncü kişisin. Ben hani acaba en azından üniversite olarak farklı bir üniversite tercih eden olur mu diye düşünüyordum.
Yok, hayır.
Gerçekten çok nokta atış kişileri seçmişiz. Hiçbir pişmanlığı olmayan, doğru tercihler yapan.
Sıfır. Sıfır.
Çok sevindim <laughs> senin adına da bu seçim açısından.
Yani hocalarımız çok genç bir kadro. Aynı zamanda cana yakınlar, ulaşılabilirler, destek çıkıyorlar her konuda. Bu konuda hiçbir pişmanlığımız yok. Okulun konumu aynı keza. Prefabrik olması kolaylaştırıyordu. Çünkü ana binada ben mesela bazen mescidi bulamıyordum. Kayboluyordum, çıkamıyordum. Çok nadir olur bunlar çünkü çok nadir giriyorum. <laughs> Yani bu tarz olumlu tarafından bakabileceğim noktaları da vardı prefabrik olmanın. Çok basitti her şey. Öyle, o yüzden hiçbir pişmanlığım yok diyebilirim yani.
Bardağı dolu tarafında görelim. Şimdi beşinci soruya geçmek istiyorum. Mezun olduktan sonraki maaş beklentiniz neler diye. Ama ondan önce bir videomuz var. Onu izleyelim istiyorum.
Mezun olduğunda maaş beklentin nedir?
Boğaziçi'nde okuyorum, endüstri mühendisliğinde okuyorum. üç asgari ücret büyük ihtimalle.
Boğaziçi'nde ekonomi bölümündeyim. Yani üç asgari isterim gibi düşünüyorum.
Merhaba Enes ben. Boğaziçi İşletme ikinci sınıf öğrencisiyim. Piyasaya girdiğimde şu an iki ya da üç asgari ücret civarı bekliyorum.
İç mimarlık bölümündeyim ben. Yani bir otuz K falan olurdu güzel.
Boğaziçi Üniversitesi'nde işletme bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Mezun olduğumda maaş beklentim nerede çalışacağıma ve ne zaman mezun olacağıma göre değişir. Ben şu anki şu koşullarda mezun olursam üç asgari maaş isterim.
Hollanda'da Erasmus Üniversitesi'nde okuyorum, Rotterdam'da. E, kamu yönetimi ve hukuk okuyorum. Şimdi okulu bitirsem galiba maaşım e, dört bin euro ve altı bin euro arası olur. Ama tabii ki de tecrübeye de bakıyor.
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler. üç asgari ücretle başlamayı e, isterim.
Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. H D R bölümündeyim. Yani on yedi bin <laughs> asgari ücret olabilir. Yani nasıl uygun görürlerse.
Evet.
Canım. Çok e, mütevazı rakamlar buldum. Haklarıdır diye düşünüyorum. İnşallah herkes beklediğinden de çok daha iyi rakamlara anlaşır.
Genel olarak üç asgari ücret beklentileri varmış. üç asgari ücret altmış bin lira falan oluyor şu anda galiba.
elli küsür yapıyor, biz <laughs> hesapladık daha demin.
elli küsür <laughs> elli küsür yapıyor. Açıkçası benim beklentim birazcık daha fazla. <laughs> Çünkü biz gerçekten çok ince bir iş yapıyoruz ve yaptığımız işi eğer iyi yaparsak bir farkın oluyor yani. Elimin iyi olduğunu düşündüğüm için de biraz, <laughs> yani bilmiyorum hocalarım böyle düşünüyor mu ama Çalışıp çabaladığımda şöyle bir yani elli altmış arası ilk sene. Sonrasında böyle hani beş on arta arta inşallah daha yükseklere gitmek isterim yani.
İnşallah.
Üç asgari maaş dedi geneli. Ee, aslında haklılar da ekonomik durumunu düşündüğümüzde. Ben ilahiyat kendi bölümüm açısından düşündüğümde iki asgari maaş olur gibi geliyor.
Yani bizim bölümle ilgili olarak maaş beklentisi konusunda şunları söyleyebilirim. Zaten devlet ile atandığın zaman durumun bellidir. Özel sektörde de maaş beklentisi biraz rehabilitasyon içerisindeki diğer mesleklere kıyasla daha yüksek olabiliyor. Bunun sebebi bölümün ve mesleğin ülkemizde yeni olması ve aynı keza çalışma alanının daha geniş olması, çalışmanın daha nitelikli olması diyebilirim. Yani tüm bu saydıklarım maaş beklentisini biraz daha yükseltecek etkiler olarak değerlendirilebilir. Onun dışında yine klinik açarak özel sektörde sadece bir isim olarak yol almak istiyorsanız da yine tabii ki sizin aldığınız danışan sayısının ve ne kadar isim yapabildiğinizin de, ne kadar network oluşturabildiğinizin, iletişiminizin ne kadar kuvvetli olduğunu, belki reklamcılıkla <laughs> ne kadar haşır neşirsiniz, bunlar da etkiliyordur. Yani herkes yeteneğine göre beklentiye girecektir diye düşünüyorum.
Evet, son olarak. Ee, evet, son soru.
Son soru mu?
<laughs> Okuduğun bölümü başkalarına önerir misin? Eğer öneriyorsan da nasıl insanlar bu bölüm için uygun insanlardır? Kimler bu bölümü seçmelidir?
Diş Hekimliği Fakültesi evet bir yandan böyle çok şaşalı bir fakülte gibi gözüküyor ama çok sabır isteyen, emek isteyen bir fakülte. Elinin iyi olduğunu düşünüp girebilirsin. Sonrasında bir baktın işler öyle güzel gitmeyebilir ya da elin hiç iyi olmadığını düşün, düşünürsün ama bir baktın işler çok güzel gider. Çok minimal bir yerde çalıştığın için bir kere sabırlı, bir iş üzerinde ya saatlerce odaklanabilecek birinin, saatlerce diyorum niçin ödevler saatlerce sürüyor. <laughs> Yani saatlerce odaklanabilecek birinin diş hekimliği fakültesini seçmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de böyle minimal işler seven, mesela sanat seven bir insan, sanat ve fenin karışımı diyorum ben. Yani mimarlık ve tıbbın karışımı diş hekimliği bence. Özellikle estetik açıdan, bir dolgu manipülasyonunda mesela çok önemli. Böyle ayrıntılara dikkat eden insanlar diş hekimliği fakültesi seçebilir. Biyoloji aşığı insanlar diş hekimliği fakültesi seçebilir. Bunlar hepsi birleştiği zaman iyi bir öğrenci olacağını düşünüyorum ve mutlu olacağını düşünüyorum fakültemde.
Öncelikle Arapça ilahiyat okuduğum için o şekilde başlayayım. Arapça ilahiyatı herkese <laughs> önermiyorum. Çünkü zor bir bölüm. Zor olmasının yanı sıra şöyle bir durum oluyor. İlk defa öğreniyoruz sonuçta bazı şeyleri ve bunları kendi ana dilimizden değil Arapça öğreniyoruz. Bu açıdan tabii ki zor oluyor. Ve mesela Türkçe bölümünde daha belki konular derin işleniyor. Bizde böyle bir sıkıntı olabiliyor. Ama bunun çözümlerini buldum kendimce. Mesela Türkçe okumalar yaparak. Çünkü okulumuzda e, Türkçe bölümü de olduğu için oradaki derslere girme imkanımız da oluyordu. Çok fazla imkan sağlıyordu okul bu açıdan ve dediğim gibi kişiye bağlı bir şey. Yani Arapça ilahiyatı ben Arapçayı çok seven ve aynı zamanda Türkçe okumaları da yapabilecek insanlara tavsiye ederim. Onun dışında bence Türkçe ilahiyat daha iyi yani diye düşünüyorum.
Önermiyorum mezun sayısı artmasın <laughs> diye. Öneriyorum. Çok keyifli, çok yani özverili bir insansanız eğer mesleki tatminin çok yüksek olduğu bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında mesleğimin öneminden bahsetmek için biraz böyle konuşmanın da önemine değinmem, sesin de önemine değinmem gerekebilir. E, aslında biz fıkıhta görüyoruz. Ben mesela bunu ilk öğrendiğimde çok etkilenmiştim. Mesela bir çocuk ölü doğdu diyelim. Cenaze namazını kılar mıyız?
Kılıyoruz sanırım. Bayağı uzun zaman oldu ama.
Tek bir, tek bir şart var. Ses.
Aa, ağlaması.
Ses çıktıysa kılıyoruz. Ses çıkmadıysa usulünce gömüyoruz cenaze namazı olmadan. İşte sesin önemi. <laughs> Yani bir konuşmanın insanın bizatihi kendisini ifade ettiği, yani senin fikrin ifade edilmedikten sonra, kendini derdini anlatamadıktan sonra aslında hayat kalitenin ne kadar düştüğü. Bu tarz şeylere odaklandığım zaman ben mesleğin ne kadar aslında kutsal olduğu, ne kadar gerekli ve vazgeçilmez olduğunu fark ediyorum.
Genel anlamda ilahiyatı sence kimlere önermeliyiz? Kimler ilahiyat seçmeli?
E, tabii ki İslami ilimleri çok seven biri. Bence çok sevmeliyiz. <laughs> Yani çünkü o bölümü okuyoruz senelerce ve ben çok sevilmesi gerektiğini düşünüyorum. Zevk alarak okumak gerektiğini düşünüyorum. Ya diğer türlü insana eziyet gibi gelir. İlahiyat da bence sevmeden okunmaz. İkinci olarak da iyi çalışmak da gerekiyor bence. İyi öğrenmek için. Bunları yapan biri ilahiyatı çok güzel okur.
Yaşadığımız deneyimlerden yola çıkarak da mesela konuşma bozukluğu yaşayan bir çocuğun gelişimi sonrasında ebeveynlerindeki o mutluluk, o gözlerindeki umut veya travma sonrası afazik bir bireydi. Tek bir kelime söylediğinde o evlatlarının, torunlarının mutluluğu, ne bileyim refakatçilerin <laughs> gözündeki o umut. Bunlar gerçekten çok fazla mesleki doyum yaşatan şeyler insana. O yüzden yani fedakarlığı seviyorsanız ve bununla tatmin oluyorsanız bence kesinlikle bu bölümü tercih edebilirsiniz. Ee, ama tabii ki de tek tercih bu değil. Dil ve konuşmaya yönelmek için iletişim yönünüzün kuvvetli olması önemli. Özgüvenli olmanızın her bölüm için önemli olduğunu zaten söyleyebiliriz. Çocukları seviyorsanız ve çocuklarla çalışabileceğinize inanıyorsanız dil ve konuşma terapisti olarak çocuklarla çok daha keyifli çalışabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü mesela bazı arkadaşlarımız çocuklarla çok keyif almadığı için farklı alanlara yöneliyorlar. Sese yöneliyorlar, yutmaya yöneliyorlar. Tabii bölüm içinde de seçenekler çok fazla mevcut. Sabırlı olmanız <laughs> çok önemli. Yani sabırsız biriyseniz yani düşünmeyin bile derim. Bu kadar, ne diyebilirim ki?
Son olarak tercih dönemindeki izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Açıkçası önemli bir karar aşamasındalar şu an. O yüzden inşallah en doğru kararı verirler ve hiçbir pişmanlık yaşamazlar diye umuyorum.
İnşallah.
Tercih yapacaklara önce şans diliyorum. Umarım en hayırlısı olur haklarında. Bazen tercih de senin elinde, evet sen tercih ediyorsun ama çok da senin tercihinde ilerlemiyor gibi de oluyor yani. Başta kendisini tanıyacak bir insan. Sonrasında O bölümü tanıyacak. O bölümle ilgili ayrıntılı sorular sorabilir. Özellikle mesela bir üniversiteye gidip şöyle bir lablarını gezebilir. Acaba benim için uygun mudur gibi. Üniversite gezmek çok önemli. Üniversite gezsinler. <laughs> Sürekli üniversite gezin. Vakıf üniversitelerini gezin. Devlet üniversitelerinde eğer izinli varsa devlet üniversitelerini gezin. O bölümden kişilerle ama çok olumsuz konuşacak kişilerle değil de daha böyle olumlu etkileyecek kişilerle görüşün. Ve böylelikle tercihlerinizi yapın inşallah.
Allah'a güvenin. Gerisi kolay. <laughs>
Tevekkül.
Tevekkeltu alallah ve huve rabbul arşil azim. Dediğim gibi meslek tercihi yaparken karakteristik özelliklerinizi çok fazla göz önünde bulundurmalısınız. Genel olarak söyleyebileceğim önemli şeylerden bir tanesi bölüm içerisinde sizden beklenti nedir? Mesela burada gördüğümüz gibi diş hekimliği. Hani maddi büyük bir beklenti oluyor. Bunu sağlayabilecek misiniz? Bunlar önemli. Okumak istiyor musunuz? Bu önce en önemlisi bence. Çünkü bazen olmayabilir. <laughs> Bu bence bu kadar yeterli ya daha.
Ben teşekkür ederim geldiğin için Zeynep.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz, bu koltuğa layık gördüğünüz için.
Estağfurullah.
Ben de teşekkür ederim.
Tüm bu konuştuklarımızla beraber izleyicilerimiz de üniversite okuyanlar, mezunlar alta kendi bölümleriyle alakalı bilgileri yazarlarsa izleyicilerimiz için çok iyi olur.
Çok memnun oluruz.
Aynı zamanda Galat-ı Meşhur serisinde görmek istediğiniz konular, konuşmamızı istediğiniz şeyleri de yoruma yazarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs> Ben niye sen? Bitti mi?
Bitti.